Hepinize merhaba, ben Ece. Bu videoda telepati meditasyonu yapacağız birlikte ve beş sene önce yaptığımız en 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 çok sevilen, hatta bir ara video açılmadığında Ece lütfen bunu tekrar paylaş diye mesaj kutumu dolup taşırdığınız o meditasyonu yenilenmiş haliyle yapacağız. Ancak öncelikle telepati ile ilgili çok fazla çöp bilgi olduğu için ben üzerinden ne olduğu ile ilgili geçmek istiyorum. Telepati, beş duyu organınızı kullanmadan kurduğunuz bir iletişim biçimi aslında. Buna şunu örnek verebiliriz. Anneniz ekmek alınması gerektiğini bilir ancak sizi aramaz ya da aramayı unutur ve siz bir ekmek alıp eve gidersiniz. Ya da uzundur görmediğiniz bir arkadaşınızı düşünürsünüz ve bir bakarsınız iki gün sonra sizi aramış. Bunlar da telepatiye çok basit örneklerdir. Telepatiyle bir insanın iradesine dokunamayız. Öyle olsa istediğimiz kişiye telepati yapıp aklının içine girelim ve istediğimizi yaptıralım. Böyle bir sistem yok. Enerji iradeden üstün değildir. Bunu unutmayalım. O yüzden her zaman enerjiden sonra ve önce eylemleriniz çok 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 önemlidir. Biz bu telepatide, yani telepati meditasyonunda aslında bu telepatiyi meditasyon haline getirip sizin daha verimli bir şekilde yapmanızı sağlayacağız. Ancak önemli nokta şurası. Telepati bir kez yapılır arkadaşlar. Seslenmek istediğiniz ya da hayatınıza çekmek istediğiniz kişiye, enerjiye karşı bir kere yapılır. Eğer bir dönüş alıyorsanız devam edersiniz, almıyorsanız bırakırsınız ve en az üç dört hafta sonra tekrar yapın. Bana kalırsa tekrar hiç yapmayın. Çünkü zaten o kişi mesajı alırsa isterse dönüş yapar, istemezse yapmaz. Herhangi bir dönüş olmadıysa ya aynı frekansta değilsinizdir. O yüzden uğraşmaya gerek yok. Kendinizi yükseltmeye devam edin. Ya da kişi belki de mesajı alsa bile istemiyor olabilir. Bu da, burada da özgür iradeye saygı duymamız gerekiyor. O yüzden hazırsanız şimdi yavaş yavaş meditasyonumuza geçelim. Bu meditasyonda uzanmanızı değil oturmanızı rica edeceğim. Yatmanızı istemiyorum. Bu şekilde bu meditasyon daha etkili oluyor. Şimdi yavaş yavaş birlikte nefesimizi alarak başlayacağız. Öncelikle güzel bir fon müziğimizi açalım. Ve enerjinizi dengelemek için üç derin nefesimize başlayalım. Burnumuzdan alacağız, ağzımızdan var gücümüzle nefesimizi vereceğiz. Haydi benimle birlikte ilk nefes. Ve veriyoruz. Ve ikinci nefes. Ve hazır olduğunuzda üçüncü nefesimize geçelim.
Evet, yavaşça gözlerinizi kapatıyorsunuz ve gözünüzün önündeki karanlıkla bütünleşmenizi istiyorum. Tamamen o karanlık ve siz varsınız. Başka hiçbir şey yok. Gözünüzün önündeki hiçbir şeyle bütünleşin. Şimdi kendinizi bir sokakta kalabalığın ve bir sürü araba seslerinin içinde hayal edin. Burası tanıdığınız bir sokak olabilir ya da hiç gitmediğiniz bir sokak olabilir yahut sadece internette fotoğraflarını gördüğünüz bir sokak da olabilir, fark etmez. Kalabalık, bir sürü araba sesinin, trafiğin, birçok insanın olduğu bir sokaktasınız. Şimdi karşıya geçmenizi istiyorum. Karşıya geçtiğiniz zaman o yoğun kalabalıkla birlikte yürümeye, onların arasına karışmaya devam edin. Şimdi üçe kadar sayacağım ve üç dediğim zaman durmanızı istiyorum. üç diyene kadar o kalabalığa karışmaya ve yürümeye, sokağın kokusunu almaya, hava nasıl buna bakmaya, hissetmeye lütfen odaklanın ve devam edin. bir. Gökyüzü nasıl? Hava nasıl? iki. Üstünüze ne giymişsiniz? Hangi kıyafetler var? Saçınız nasıl? Ve üç. Şimdi olduğunuz yerde durun. Hiçbir şey yapmayın. Ve sol tarafınıza bakmanızı istiyorum. Sol taraftan şu anda seslenmek istediğiniz kişi ya da hayatınıza çekmek istediğiniz kişinin geldiğini hayal edin. Hayatınıza yeni birini çekmek istiyorsanız bir silüet şeklinde de hayal edebilirsiniz. Bu kişinin üstünde ne var, nasıl bakıyor, nasıl gözüküyor, yüz ifadesi nasıl, bunu iyice hayal edip hissetmenizi, görmenizi istiyorum. Ve bu esnada bütün o kalabalığın sesi, trafiğin uğultusu aynı şekilde devam ediyor.
Her adımda o kişiyle birbirinize daha da yaklaşıyorsunuz. Ve daha da ve daha da. Karşı karşıya geldiğinizde el ele tutuşuyorsunuz ve sokağın hemen kenarında yeşil bir araba var. Bu arabaya binmenizi istiyorum. Yanınızdaki kişi arabayı kullanırken siz de yanındaki koltukta yolu izliyorsunuz. O kalabalık artık yavaş yavaş dağılıyor. Hava eğer karanlıksa yavaş yavaş aydınlanmaya başlıyor, kapalıysa açılmaya başlıyor. Ve siz şimdi arabada en sevdiğiniz şarkıyı açıyorsunuz. Eğer yoksa sevdiğiniz bir şarkı, bireysel olarak sizin hoşunuza giden bir şarkı olabilir. Bu şarkıyı dinleyerek, yolda keyif alarak ilerlediğinizi görmenizi istiyorum. Yolculuğunuz devam ederken en sevdiğiniz şarkıyla yola, sürece eşlik ediyorsunuz. Şimdi camdan baktığınız zaman güneşin ışığıyla yıkandığınızı hayal edin. O güneş parıl parıl ışıltısıyla ikinizi de yıkıyor. Adeta bir ışık banyosu yapıyorsunuz. Ve iki göğsünüzün arasında bir ışık topu beliriyor. İkinizin de iki göğsünüzün ortasında bir ışık topu beliriyor. Ve bu ışık toplarınızdan birbirinize böyle akan bir bağ oluştuğunu görün. Burası genellikle bizi heyecanlandıran kısım oluyor. Ve şimdi yavaşça o kişiye doğru dönüp şunları söylemenizi istiyorum. Hayatımın bu döneminde seninle bir yolculuğa çıktığım için mutluyum. Geçmişte yaşadığımız her şey için teşekkür ederim. Seni ve kendimi bağışlıyorum. Seni olduğun gibi kabul ediyorum. Şimdi bu noktada istediğiniz şey neyse bunu anlatın, bunu söyleyin ve sonrasında söyleyeceğimiz son bir cümlemiz daha var. Eğer hayatınıza yeni birini çağırmak istiyorsanız bu etapta yolculuğun tadını çıkarmaya devam edin. O ışık toplarına odaklanın. Birazdan sizin söylemeniz gereken cümleleri paylaşacağım.
Evet, taleplerinizi söylediyseniz şu cümleyle kapanışınızı yapın. Eğer sen de benimle aynı düşüncedeysen bana bir adım atabilirsin. Ve bunu söyledikten sonra yolculuğunuza, şarkınızı dinlemeye devam ettiğinizi görün. Hayatına yeni birini çağırmak isteyenler de şu cümleleri kurabilirler. Birlikte yaşayacağımız güzel serüvenler için çok heyecanlıyım. Ben yaşayacağımız o aşka, sevmeye ve sevilmeye açığım. Hayatıma ışık hızında gelmen için seni davet ediyorum. Eğer sen de benimle aynı fikirdeysen bir adımını bekliyorum. Evet, bu cümleleri tamamladıktan sonra yavaş yavaş arabanın durduğunu göreceksiniz. Araba durduğu zaman ikiniz de araçtan iniyorsunuz. Hava aydınlanmış bir halde ve son derece dengeli. Ne üşüyorsunuz, ne çok sıcak, her şey dengede. Şimdi karşınızda bir bina ve kapı göreceksiniz. Birbirinizin elini tutarak bu kapıya doğru yürüdüğünüzü görün. İkinizin de göğsündeki ışık topundan bir anahtar çıkaracaksınız. Bu anahtarları lütfen çıkarın. Ve üç dediğim zaman bu kapıyı açın. Bir, iki ve üç. Bu kapının ardında bembeyaz ışıklar göreceksiniz. Bu ışıkla bütünleşin. Bu enerjinin tamamlandığını görün. Eğer aynı frekanstaysanız mesajınız yerine ulaşacaktır. Bunun rahatlığında, bunun eminliğinde olun. İçinizdeki her şeyi dökmüş olmanın, taleplerinizi söylemiş olmanın rahatlığında olun. Bu beyaz ışıkla bütünleşin. Birbirinize giden yolun kilidini açtınız. Şimdi de yavaş yavaş gözlerinizi açın.
Evet, bu meditasyon size nasıl hissettirdi? Yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz ancak küçük bir uyarıda daha bulunmak istiyorum. İlişkilerinizde açık iletişim çok önemlidir. Kendinizi ifade etmeyip karşı tarafın sizin aklınızı okumasını beklemek gerçekçi değil. Evet, bu bir telepati meditasyonu ve gerçekten iletişim kurmuyorsanız ya da hayatınıza yeni birini çekmek istiyorsanız yapabilirsiniz ama her zaman için açık iletişim çok önemlidir. Çünkü bu enerjisel olarak yapabileceğiniz bir şey. Ama biz sadece enerjisel olarak var değiliz. Bedenen de zihnen de buradayız. O yüzden eğer ki kendinizi çok sıkışmış hissediyorsanız ya da açık iletişim kurmanız gereken bir durum varsa bunu yapıp yapmamayı da düşünün. Evet, spiritüel yaşam ve enerji bizim için önemli. Ancak hareketin ve eylemin gerektirdiği bir dünyada yaşadığımızda unutmamakta fayda var. Sizleri seviyorum ve her zamanki gibi Ece hep yanınızda diyerek meditasyonu sonlandırıyorum.